Bismillah dedik, bugün başladık. Hayırlısında ee, inşallah hedeflediğimiz noktalara geliriz. Ama e, beklentimiz e, fiyatlar olarak beklediğimiz rakamlar oluşmadı. Maalesef oluşmadı. E, bugün e, çeltiğin e, şu andaki e, maliyetlerle e, ilgili dekarında iki bin lira gibi bir e, zararla kapatacağız gibi görüyor. Henüz daha e, net e, kilogramlar ortaya çıkmadı ama şu anda yedi yüz elli kilo e, hesaplarımız tutar ise e, hesaplarımıza e, göre e, konuşuyorum. Dekarında e, iki bin lira gibi bir e, zarar e, görünüyor. Verimler e, e, çok e, kötü e, değil. yedi yüz elli e, kiloyla e, sekiz yüz elli sekiz yüz kilo arasında değişebilir. E, yani e, beklentimiz bu düzeyde. yirmi dört buçuk lira gibi e, bizim maliyetimiz. Yani e, iki bin lira e, zarar görünüyor. İnşallah e, daha iyi beklentisi olan arkadaşlar e, bu rakama e, erişir. Ama şimdiden daha e, şeylerle ilgili, icarlarla ilgili e, fiyatlar on bin liranın üzerinde seyrediyor. on bin lira gibi. E, su paraları önümüzdeki yıl ne olacak hiç bilemiyorum. Yani e, icar paraları, su paraları e, e, derken e, ilaçla e, birlikte hakikaten işimiz çok zor. Sevinemiyoruz. Malımızı alıyoruz, seviniyoruz. İnşallah e, e, bu desteklemeleri vaktinde öderler de belki o zaman aradaki zararımızı kurtarmış oluruz. Onu diyorum. Tekrardan bütün çiftçilere hayırlı olsun, e, ekenlere e, hayırlı olsun. Önümüzdeki yıl ekecek olanlara da Allah sabır selamet versin.